Ulaşamadım.
Şey mi, yeni mi?
Yok, o fotoğrafı attığımda üstüne basa basa paylaştım abi, onlar tamam mı?
Hı hı. Evet.
Bana yani.
Ya böyle koyunca Fatih, İnsanlar seviniyor biliyor musun?
Uzaktan göz attım doğduğum yere, o yüce dağları duman görünür.
He. Sen baban türkü söyler, sen bilmiyor musun? Hadi bir söyle de. Hadi bir söyle.
Sordum soruşturdum kalan dostları, dinledim halleri yaman görünür, yaman görünür.
Türkü söyler mi? Tamam. Baban söylerdi biliyor musun? Tabii tabii. Onun için.
Artık türkü çıkıyor derler şeyde.
Sordum soruşturdum kalan dostları, dinledim halleri yaman görünür, yaman görünür.
Hadi sağ ol, görüşürüz. İnşallah.